Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler. Herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere çok yakın bir zamanda birçok konservatuvarın yetenek sınavı yapılmaya başlanacak. Ve normalde devlet konservatuvarı yetenek sınavına girmek için yaş sınırı 21, özel üniversite tiyatro bölümü yetenek sınavına girmek için yaş sınırı ise 30'a kadar çıkabiliyor. Ama konservatuvar sınıfı okulun kendi bünyesinde gerçekleştirdiği özel bir yetenek sınavı olduğu için bazen bu yaş sınırı okuldan okula farklı olabiliyor. Ben de sizi bu konuda bilgilendirmeye çalışacağım. Çünkü şu anda elimde güncel bir liste var. Bu listede yaş sınırını açıklamış bazı okullar var. Bu bilgileri paylaşacağım. Ama bazı okulların yaş sınırı henüz kesin değil. Bu konuyla ilgili her zaman en sağlıklı bilgiyi lütfen okul yönetimlerinden alın. Yani hangi konservatuar tiyatro bölümü yetenek sınavına girip hangi okulda eğitim görmek istiyorsanız lütfen öncesinde o okulun yönetiminden en sağlıklı ve en doğru bilgiyi alın. Ama benim listeme gelmek gerekirse arkadaşlar sahne sanatları olarak geçiyor. Tiyatro oyunculuk bölümleri sıfatıyla anlatacağım. Devlet üniversiteleri arasında yaş sınırı belli olan konservatuvarlar. Bursa Uludağ Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi yaş sınırı 25 yaş. Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Adana 25 yaş. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı yaş sınırı 24 yaş. İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı yaş sınırı 21 yaş. Kocaeli Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 24 yaş. Malatya Turgut Özal Üniversitesi Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi 33 yaş. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi İstanbul Devlet Konservatuvarı 21 yaş. Ve Süleyman Demirel Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Isparta 25 yaş. Van 100. Yıl Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi 28 yaş olarak açıklandı. Konservatuar sınavına girecek oyuncu adayları lütfen bu bilgiler doğrultusunda tercihlerini yapsınlar. Ama her zaman olduğu gibi yine ifade etmek istiyorum. Lütfen duyduklarınıza, izlediklerinize sadece güvenmeyin. Mutlaka okul yönetiminden bilgi alın çünkü yönetmelikler sürekli değişebiliyor.
Evet değerli oyuncu adayları, bugün sizlerle yaş sınırı konusundaki bilgileri paylaşmaya çalıştım. Güncel olan bilgileri. Umarım sizler adına çok faydalı olmuştur. En yakın zamanda yine içeriği çok iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.